Sadakatsiz dizisinin arkadaşlar yıldızları Miami'de tatil yapıyorlar. Cansu Dere ve Melis Sezen'den muhteşem fotoğraflar geldi. Sosyal medyalarından birlikte sahillerde, kumsallarda güzel fotoğraflar çektiler. Demek ki dizideki dostluk, arkadaşlık devam ediyor. Çok da başarılı partner olmuşlardı biliyorsunuz. Bu dizi arkadaşlığı demek ki dostluğa dönüştü. Tatilde de güzel paylaşılarda bulundular. Güzel resimler verdiler. Ben çok beğendim ikisini de. Arkadaşlıklarını, samimi pozlarını. Görenler, izleyenler internette önünüze denk gelmiştir. Bu samimi pozlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Tabii dizide düşman olanlar gerçek hayatta düşman olacak diye bir şey yok. O kadar çekişmeli, o kadar rakip insanların aslında normal hayatta gayet birbirleriyle pozitif, sarmaş dolaş pozlarını görmek biraz insanı muallak.